Kış aylarına girmemizle beraber pazardaki sebze meyve fiyatları yükseldi. Tarladaki mahsulün bitmesiyle seraya geçiliyor. Bu dönemin etkisi ve ekonominin dibe vurması semt pazarlarını da vurdu. Perşembe günleri Aziziye Mahallesi'nde kurulan Düzce'nin en büyük halk pazarında sebze ve meyve fiyatlarına zam geldiği görülürken fiyat artışlarının devam edeceği öğrenildi. Durumdan olumsuz etkilenen pazarcı esnafı ise fiyatların pahalılığından dolayı vatandaşın pazara gelmemesinden şikayetçi. Vatandaşlarsa ateş pahası tezgahlara yanaşmaktan korkuyor. Mikrofon uzattığımız bazı pazarcı esnafı ise her keseye göre vatandaşın alışveriş yapabileceğini söylüyor.
Ürünler piyasaya çıktı. Az
Hangi ürünlere rağbet var daha fazla?
ıspanak, pırasa şu an. Karnabahar, biber çeşitleri. Rağbette onlar.
Fiyatlar nasıl? Mesela pırasa, ıspanak nasıl?
Fiyatlar 3,5-4 lira arası civarında. Normal, bize göre normal ama inşallah daha da düşer yani. Şu an başlangıç.
Kabak, biber, roka, lahana, beyaz lahana, acı biber. Hepsi ne var? Allah ne verdiyse.
Sizin ürünleriniz değil mi?
Evet, evet, kendi bahçemizde.
Evet.
Biz alıp satma yok bizde. Biz kendi malımızı. Evet.
Kabağa nasıl ilgi?
Kabaklarımız güzel. Taşlı yerin kabağı. Kuraklığı daha da kuru oluyor. Güzel yani. Alanlar memnun.
Yani ilgi var değil mi?
Evet, evet, evet var.
Alanlar var.
Şükür Allah, şikayet edemem. Yaradan görüyor.
Ne kadar kilosu kabağın?
Şey olma, çok şey 4'e de veriyoruz, 3,5'a da şeyine göre, o anki müşteriye göre.
Evet, kış ürünü abi şu an tezgahlarda 4 lira 5 lira satılıyor ama biz vatandaşımız ucuza yesin diye yerinden yapıyoruz abi malı direkt. 2,5 lira bizde. Şöyle tezgahda Tabii yerinden.
Mandalina yerinden mi alıp geliyorsun?
Bizim hallen işimiz yok. Direkt bahçeden abicim. Orada adamlarımız da var. Her sene aynı şekilde. Tezgahlarda 4 liranın 5 liranın aşağısında bulamazsın. Ama bizde 2,5. Kalite, vatandaş kaliteyi ucuza yiyecek abi bu sene. Tezgah bilen geliyor. Kalite mal bir de abi. Hani ucuz diye kötü mal değil. Kalite abi.
Evet, buyurun, buyurun, buyurun. Seçin ayırın, seçin ayırın.